Günaydın diyorum ve bugün yeni bir doğum günü videosuna daha hoş geldiniz. Ama bu sefer benim doğum günümü kutlamayacağız. Bu sefer Esma'nın doğum gününü kutlayacağız. Esma'yı çoğunuz tanıyorsunuzdur. Hatta şey vardı, Fenomen TV YouTube kanalımızda bir pijama partisi videosu atmıştık. Oradaki pijama partisi videosundaki kız. Belki hatırlamayanlarınız vardır. Hatırlamıyorsanız, tanımıyorsanız da zaten bu videoda artık göreceksiniz. Hazırlandım, makyaj yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi annemi bekliyorum. Annem diyor ki saatlerdir. Kızım sen hazırlan, kızım sen hazırlan diyor. Ben diyor hazırlanacağım, yapacağım diyor. Ben senden önce hazırlanırım dedi. Hazırlandım. 10 saattir onu bekliyorum şu anda. Gördüğünüz gibi arabaya bindik ve bir saniye şöyle yapalım. Arabaya bindik, arabadayız. Ve annem de burada. Evet anne el salla. <laughs> O kadar sıcak ki arabanın içi, size anlatamam, böyle kavruluyor, alev alev geliyorlar ve ben bir tık kapıyı çarptım. Hiçbir sıkıntı yok, hiç sorun, hiç sıkıntı yok.
Aferin. Yok. Tabii yok yok. Hiçbir sıkıntı yok.
Şimdi gözlüğümüzü takalım. Üzerine bunu da takalım.
İşte bu. Çok güzel oluyor böyle.
Ay ne olur gidelim artık. Ay, burnum da bu arada deri kalkmıştı. Ben de deriyi kaldırdım, bir tık kızardı.
Kapıyı kapatırsan gideceğiz. Allah. Tamam. Telif problem olabilir.
Of, o kadar sıcak ki size anlatamam.
<laughs>
Gidiyor. Ana bak. Ne haber?
Oradan mı görünüyor?
He bak bak gözüküyor, bak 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 dur.
Hadi ya.
Ya bu şu gimbal. Bak dönüyor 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 dönüyor. Ve beni buluyor. Hazır mısınız? Şimdi arabayı park ettik. Evet, arabamızı park ettik. AVM'ye gidecektik ama yolda bulduk. <laughs> Yolda Adax bulduk. O yüzden Adax'a gideceğiz şimdi. Çok da küçük bir yere benzemiyor. Gözümü görün daha iyi olur. Şimdi evet anneciğim, bu arada bir kargomuz var. Kargoyu da değişim yapacağız çünkü olmadı. Artık gelmeye gel desem de sana çok değer veriyorum bebek. Bu kadar güzel gülmesen de. Anne hadi artık ya. Bakın şurada bir tane küçük fındık faresi geliyor.
Ve Adax'a geldik.
Yoruldum.
Zeynep Hanım.
Yoruldum ya.
Yorulduk. Gerçekten yorulduk.
Şimdi şort bakmıyorum. Başka tişört falan bakalım. Eslem'e ne alsak acaba?
Esma'ya tişört mü bakalım? Esma'ya etek alalım.
Esma'ya etek alacağız zaten.
Etek istiyordu.
Eslem'e ne alsak acaba? Ay şunu bir çıkartın. Renkleri düzgün göremiyorum. <laughs> Cebime koydum.
Kırılmasın.
Hiçbir şey olmaz. Crop gel şuraya bakalım. Crop için buraya bakalım hadi.
O zaman nasıl yani? Küçüğe crop alamayız. Crop alınca penye gibi mi olur?
Bu güzel değil mi?
Bence çok güzel.
Bence güzel.
Yani tek atışta gol mü?
Bilmiyorum. Şimdi bunun rengi de güzel ona bakılırsa.
<laughs> Ah, beyaz güzelmiş ya.
Bilmiyorum.
Çok güzel. Bunun mavisi nasıl?
Evet bu güzelmiş cidden.
Mavisi farklı. Bak mavi de çok güzel bir renk. Şöyle.
Aa, yok.
Ama şu beyaz çok tatlıymış gerçekten.
Direkt bunu koy.
Şunu elimize alalım mı? Aa Zeynep şurada etek ama beyaz değilmiş, kremmiş.
Hayır direkt güzel değil o. Ben onu gördüm. Gel gördüm.
Evet bakalım. Aa Zeynep hoşmuş bu.
Anne her gördüğümüz... Aa değil mi?
Aa, ama hoşmuş.
Dur da bakıyor.
Her gördüğüme demiyorum ya.
Yok sevmedim.
Ay bu güzelmiş ama kızım.
Sevmedim.
Ne kadarmış bu?
Beğenmedim.
Ama çok güzel. Hadi bakalım beğendiğini alalım.
Gel.
Tamam. Bu da dursun bakalım.
Başka bakalım.
Uzunmuş yani biraz onlar. Nasıl olmuştu? Azıcık uzun yapmayı tasarlayabilmişler.
Anne ya.
Hep böyle minnak minnak. Herkes minnak mı giyecek canım?
Olamaz mı? Olamaz mı?
Tamam hayır minnak da üretsinler ama hani az uzun da üretsinler canım. Az uzun giyen de var.
Kendime toka alayım bir tane. Alsam mı?
Güzel.
Almasam mı? Hiç böyle toka kullanmıyorum ama.
Güzelmiş. Bakalım.
Haydi bu siyah beyazın yanına niye böyle saçma sapan bir şey koyuyorsun ki?
Nasıl?
Siyah beyaz kare. Ha bak bu ikisi gidiyor. Siyah beyaz direkt.
Ha tamam onu sen seversin.
İyi 30 liraymış. Aldım. Tamam mı?
Tamam bir tane daha al. Eslemleri almış olalım. Bir tane de eslemleri alalım ondan.
Aynısı mı?
Hı hı.
Aynısı.
Kardeşiyle kullanırlar.
Tut.
Evet.
Ha, bu da benim.
Tamam. Bu da çok güzel. Bakayım seninkine. Aynısı değil mi?
Aynısı.
Ha tamam aynısı.
Aha bir fark. Şimdi bakalım. Aha benim dediğim etek. Bu kesinlikle olur. Bu kesinlikle mükemmel bir etek.
Aa, evet. Çok da şey değilmiş Zeynep.
Dur bunun bedeni nerede yazıyor? Ha small diyor. En küçüğü small. İyi olur aslında.
Çok kısa değilmiş. Aslında az normal boyutu.
Bak şimdi.
Bana dön. Ha.
Bana böyle olursa ona bir tık daha uzun olur.
Ona biraz daha uzun olur. Evet onlar daha zayıflar çünkü.
Şöyle bir şey olur. Aynen.
Tamam.
Güzelmiş tamam. Güzel.
Bununla birlikte hem kardeşiyle hem kendi giyebilsin.
Tamam şimdi crop başka bakalım. Gel buraya.
Nerede? Neredesin?
Şey bakalım.
Neredesin? Neredesin?
Gel gel gel. Dur dur gel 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 gel. Gel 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 takip et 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 takip et.
Kız nereye? Kız beni karıştırıyorsun, dolaştırıyorsun buralarda.
Takip et takip et takip et.
Beyazın üstüne beyaz mı? Ha ama onun göğsü çok açık kızım ya.
Giyince güzel olabilir. Ama buradan.
Ama şurası müthiş açık.
Ama buradan.
Ya oradan ama onun omuzu, göğsü çok açık.
Bu.
Başka bir şey bakalım gel.
Ama oradan. Of anne ya.
Göğüs çok açık olmasaydı güzelmiş.
Üf. Nefesim tutar bak.
Sakın sakın kızım. Nefesini tutma kızım.
<laughs>
Renkli bakalım beyazın üstüne. Her renk olur.
Olur. Olur. Şimdi tişört olarak şöyle boğazlı bir tişört bulduk. Yanları böyle büzüklü büzüklü. Şöyle düşünün.
Yakışır bence.
Bence okey. Yani giydiğinde bir de tokası da var aynen.
<laughs> Bu detay nasıl?
Bence güzel olur gibi. Bence hoş olacak. Bunu tutayım. Hani o kadar.
Burada Eslem'e mi Esma'ya mı?
Bir saniye dur dur. Bir saniye dur. Buraya kadar gelmişiz. Bana da bir şeyler bakarız herhalde.
Hayır tabii ki. Sana sonra.
Ya ne demek sonra?
Tamam Esma'ya bulduk. Bu iki alt üst Esma'nın.
Of.
Bu da Eslem'in olsun mu?
Aa, deme ne olur. Olur.
Ama Eslem'i olur olur.
Eslem küçük olduğu için öyle diyesim geldi.
Deme o zaman. Neyse. Olur ya olur. Eslem olur olur, sevdim. Güzel.
36 küçük. Burnun harika.
Şimdi Esma'yı aldık. Eslem'i aldık. Enes kaldı. Enes'e de alacağız. Enes için de şimdi Adax normal dışarıda böyle AVM'den bağımsız bir mağazaydı ya.
O da Esma'nın kardeşi.
O yüzden evet. O yüzden AVM'ye gideceğiz. Çünkü orada Adax'ta sadece hani kadın ürünleri var ya. O yüzden Enes için de AVM'ye gideceğiz. Oradan da ona bir tişört bakarız ya. Tişört alırız ona da.
Sana yok, sana yok. Çocuklara bugün.
Ha, Enes'i almışken ben de eksik kalayım yani.
Olmaz.
Ben çocuk değil miyim? Onlar çocuk, ben neyim?
Bugün Esma ve kardeşleri için.
Bana ne, bana ne, bana ne? AVM'ye geldik. AVM otoparkındayız. Şimdi girişe doğru ilerliyoruz. Şimdi de Enes'e hediye alacağız. Eğer animeli bir şey bulursak animeli bir şey alırız diye düşündük. Çünkü Enes animeyi seviyor eğer yanlış bilmiyorsam. Şu anda Carrefour'dayız ve boş bir reyon bulduğum gibi video çekiyorum. Anne poşet. Poşet, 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 poşet. Şimdi Collins'e girdik. Collins'ten Enes'e bir tane tişört aldık. Tişörtü göstermiyorum. Orada siz kendiniz görürsünüz gidince. Şöyle çekeyim.
Güzel ama. Çok tatlı.
Tişört bence güzel. Normal, güzel bir tişört. Bulabildiklerimizin en güzelinden bir tişört. Bence çok okey oldu. Güzel. Şimdi Esma'nınkileri bir de Esma, Eslem bir de Enes. Hepsi bitti. Annem diyor ki ah diyor rahatladım diyor. Üçüne birden <laughs> aldım diyor.
Evet.
Üçüne birden aldım diyor. Mutlu oldu. Şimdi üçüne birden aldık ama eve gidip hediye paketlerini sardırmadık bu arada. Eve gidip kendimiz hediye paketi yapacağız. Ne bakıyorum be. Niye ilerle ilerle. Ne bu yani? <laughs> Ne bu yani? Neyse. Öyle hediyeleri göstermeyeceğiz şu anda Enes aldığımızı falan. Orada görürsünüz. Yarın olsun sonra tekrar görüşeceğiz. Şimdi Esma'ya pasta alırken falan tekrar görüşelim. Ben Migros'a girdim. Hatta annemle beraber girdik. Bu salağın teki de bekliyor yolun ortasında. Mal mıdır nedir neyse. Migros'a girdik. Ben Migros'a girerken video çekmeyi unuttum ve börek aldık oradan. Ve bayağı börek aldık yani. Bir sürü börek aldık. <gasps> Ne kadar tombul. Yanaklarım yine tombikleşmiş benim ya. Gergin.
Sinirlendim.
<laughs> Gergin.
Yani yeşil ışıkta geçmedi, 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 birini bekliyormuş. Tam geçtiler, yürü.
Orada.
Kırmızı ışık yandı bir daha.
<laughs> Neyse bir şey yok. Şimdi börek aldık. Evet börek aldık. Neyse tamam hadi devam edelim. Börek aldık. Börekleri yiyeceğim. Börek güzel bu arada. Ispanaklı böreği güzel. Benim hoşuma gidiyor. Normalde ıspanak böyle pek tamam hayır demem yerim. Ama özellikle asla arzuladığım bir şey değil ama bu börek güzelmiş. Hoşuma gitti. Ve ben kör olma yolunda ilerliyorum. Artık kamerayı kapatmazsam kör olacağım gibi hissediyorum. Şu güzel değil. Bunu Sema Nur ablanın doğum gününde almışlardı. Çok beğenmedim. Çok çikolatalı geldi bana.
Öyle mi?
Evet.
Yani şimdi beyaz mı alsak, pasta almaya geldik.
Beyaz alalım, beyaz.
Hangisini? Şu beyazdan mı?
Beyaz beyaz. Hayır, diğeri. Aha.
Şundan mı?
Onun sanki üstündekilerde bir tık kalmış.
Bu da pek sanki şık görünmüyor ya. Taze bugünün mü?
Tamam hadi şundan alalım, arkadaki şundan.
Arkadakinden mi?
Şu.
O şık görünmüyor ki.
Şu ya.
Bak bunun hiç üstünde süsü müsü gözükmüyor şöyle. Şık görünmüyor. Tamam onu alırım.
Bunu alalım.
Hı?
Şimdi arabadayız ve pastayı aldık. Arka koltukta gördüğünüz gibi hediye paketleri orada. Bu plant bir poşetinin içinde balonlar vesaire var. Burada da benim çantam var. İşte içine klasik şarj aleti aldım, toka aldım, mide hapımı vesaire vesaire aldım. Burada da pastamız var. Ay aman. Ay aman. Ay neyse, çok sıcak. Bugün birazcık esmeye başladı. Ama böyle esiyor ama böyle bir sıcak esiyor gibi. Yani tam böyle esmiyor gibi, emin olamadım. Neyse, bu arada her şey çok pahalı. Her şey. Etek alacaktım. O uçmuş. Markete gideceğiz, bir şey alacağız. O uçmuş. Her şey uçmuş. Şimdi Esmalar geldi. Kapıyı çalıyorlar ve biz de burada pasta yazıyoruz. Evet, bu arada. Tamam.
Aç aç.
Ama bu kapı açık bu kapıyı açmayın. Şimdi bir pasta hazırlayalım. Onları da biraz bekleteceğiz ama artık beklesinler. Yapacak bir şey yok. <laughs> Çakmak balkondaymış. Evet hadi artık, hadi annem de gelsin. Annem umarım arabada beklemiyordur. Siz beni çekin.
Tamam.
Dur. Anam. Nasıl kaldınız ya?
Tamam.
Olur. Çok korkunç. Hep beraber bağıralım.
Aşağıda dışarıda konuşuyor. Böyle mi getiriyor?
İyi ki doğdun Esma. Ay ben yine söndürdüm. <laughs> Ben her nefes verişimde söndürüyorum ya.
Sen neredeydin ya? Ben senin evine geldim.
Nasıl? Sana ne? Sana ne kardeşim, sana ne? Hadi üfle. Hadi diğeri de yansın. Hadi direkt tut öyle üfle. Alkışlayamıyorum, <laughs> alkışlayamıyorum ben. Hadi bunu içeri böyle böyle götüreyim mi yoksa böyle mi götüreyim? Böyle götüreyim, tamam.
Direkt götür.
Kameraman yaptım Fatma ablayı.
Ha oradan bir besta bak. Mert, Mert. Bak. Ya onun üstündeki beyazlar. O değil. Pelerini.
Salona doğru kamerayla beraber.
Dur ben terliklerimi giyip geliyorum.
Tamam giy gel.
Ablan gelince görsün. Balonların hepsi de orada.
Canan teyze dedi ki bana. Dedi, ne, Yusuf abinin dedi, kuzeninin dedi, çocuğunun dedi doğum günü var dedi. O yüzden ben bunları aldım.
Yusuf abinin kuzeninin çocuğunun doğum günü. O nasıl bir şey?
Bana bunu söyledi. Ben de orada dedim balonlar vardı. Niye orada balonlar var dedim. Niye? Zeynep hani can sıkılınca alıyor ama dedim, bu kadar erken değil dedim.
Ben alayım. Teşekkür ederim.
Kandırdım seni, kandırdım.
<laughs> Kandırdım Nazlı yarım.
Ama nasıl kandırma?
Teşekkürler. Doğum günün kutlu olsun tekrardan.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Balonları oraya bir saniye artık orada da ayıralım.
Üfledin mi mumlarını?
Evet, üfledim.
Kız Esra balonları al oraya.
Lina yakalım mı?
Ha. Koy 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 arkaya koy. Arkaya gel.
Bu ne ya? Armut mu bu?
Bunların bir Enes'i daha vardı, o da uyuyormuş. Çalışmaktan harap olmuş çocuk.
Aa, yazık.
Onu da artık uyanacak. Yapacak bir şey yok. Zorla da olsa.
Uyanır uyanır.
Uyandırırız, zorla uyandırırız.
Zeynep abla, bu armut
Uyandırırım.
<laughs>
mu?
<laughs> Onu babam şişirdi.
Babam mı şişirdi bunu? <laughs> Ne kadar güzel şişirir. Ha, senin baban mı?
Armut. Armut.
<laughs> Diyorum biz evden şişik balon getirmemiştik ama.
Gel gel.
<laughs> Hadi iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun.
Aa, ısırma.
Çizgi film mi açık? Köpek mi yapıyorsun? Ay sen geçen yaptın evde. Kuyruğunu kocaman yapmıştı. Fino köpeğinin kuyruğunu böyle kocaman, böyle bir karış kuyruğu vardı.
Biraz şekilsiz oldu ama olsun. Al sana köpek. <laughs>
<laughs>
Bu senin.
Teşekkürler.
Bu da ablanın.
Ablanın doğum günü ama sana da aldık. Nasıl?
Teşekkürler.
Yapacak bir şey yok. Birinin doğum günü hepinizin doğum günü.
Açayım mı yoksa koyayım mı?
Geç dur ben kenara geçeyim.
Bir paket daha vardı orada Zeynep.
O da Enes'in de o da uyuyor.
Şimdi kalkar. Bir açsa gözünü,
Kalktığı zaman veririm onu.
Bu da Esma'nın kardeşi Enes var. Uyuyormuş. Ona vereceğiz.
gözlerini bir açsa. Gözlerini.
Açayım mı?
Aç.
Onun adına sen açmasın ya da verelim sadece.
Hayır açamazsın.
Açsın mı yoksa?
Enes'inkini açmasın canım. Kendininkini açsın.
Açıp kapanıyor mu? Tekrar içine koyar kapatırız.
Tamam öyle yapalım.
<laughs> Arkadaşlara göstermedik ya, merak ediyorlardır.
Tamam o zaman tamam.
Ya sen niye bu kadar masraf yaptın?
Hadi hızlı. Daha bir tane daha var orada, onu aç. Sana kombin yaptım.
Kokalar. Bir de Beşiktaş'ta oğlum bile siyah beyaz
Evet, siyah beyaz.
Ya yürü.
almış.
<laughs> İnşallah üstüne olur Esma. Olmazsa değişim fişleri var.
Çok teşekkürler.
O
Diğerini de aç.
Bu Yakup'ta mı tişört? Bak.
Dur bunu kenara koyayım.
Daha bir de teyzesiyle falan da gittik. Neydi onlar ben? Senin kuzenlerindi değil mi? Teyzen değil.
Kesmiş bunu.
Ne?
<laughs> İstediğin etek.
Dedim bir de almadım. Ben alacağım onu dedim ya.
Tamam aldım ben işte, Allah Allah. Tut bakayım üstüne.
Neyse olur evet. Olur olur.
Tamam, güle güle kullan.
Çok teşekkürler.
Eslem sen aç bir tane tatlım. Bakayım olacak mı, beğenecek mi? Senin de değişim fişi var içinde. Kaybetme bak, içinde herhalde.
Hangisi?
Yoksa ikisi beraber miydi? İkinizinki beraber.
Bilmiyorum, diğerinin içinde de olabilir, emin değilim.
He he, ikinizinki beraber. Onu kaybetme. Hani bedeni olmazsa Eslem'inki de değişirsiniz. Evet. Beyaz beyaz aldık.
Oo.
En sevdiğim.
<laughs> En sevdiğin çocuklarını kirletmeyi en sevdikleri renk. Şeyinkini de yırtmadan açın bakalım. Kapatın, tekrar kendisi açsın.
Hı.
Enes'inkini. Ondan gizli açalım. Kalksaydı da açsaydı değil mi?
<laughs>
<laughs>
Yırtmadan yavaş yavaş.
O doğum gününe katılır da fotoğraf çekilmeyi hiç sevmiyor.
Ha, çekmeyiz canım. Yavaş yavaş aç. Bir şey olmaz. Kendisi de açar. Bu da Esma'nın kardeşi Enes'in.
Yavaş yavaş. Sakin sakin.
Benim telefonum çalıyor. Şöyle geri geri gidiyorum. Bakıyorum. İnşallah beğenir.
Uy.
Dikkat et de pasta falan var. Vallahi hiç kirlenmesin.
Vallahi Fatma Hanım yandınız, hepsi beyaz. <laughs>
<laughs>
Bu durumda
Severim ben beyazı.
Enes'e bu olur mu?
<laughs>
Olur.
Bana olur gibi geldi. Çünkü kilolu değil.
Olur.
Sadece uzun.
Aynen.
beyazlar en çok anneleri zorluyor çünkü.
Arkasını da göster.
Tam çiçekli sevdiği bir şey yani desenli.
İnşallah. Olmasa onun da değişim fişi var. Güle güle kullansın.
Şey bulsam böyle animeli falan bulsam alacaktım da bahsediyordu sürekli.
Resimli şeyleri çok seviyor. Aşırı.
Direkt koyayım içine.
Tamam, güle güle kullansın.
Her şey için çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Kesenize bereket.
Pasta yiyelim. <laughs> Pasta yiyelim, hadi pasta yiyelim artık.
Esma kıyafetini giydi geldi. Bence çok yakıştı Zeynep.
Güzel oldu, güzel, ben de sevdim.
Evet, güle güle kullan.
Şimdi malum benim gibi olmadığı için, daha ince <laughs> olduğu için daha çok yakışıyor.
Daha da yakışmış, evet. Pastayı kesme zamanı geldi.
Gel.
Tamam buradan. Yalnız ben solak değilim ama haberin olsun.
Hadi kesin bakalım.
Nasıl keselim?
Evet, alkış alkış alkışlıyoruz. İyi ki doğdun Esma. Tekrardan iyi ki doğdun.
Kes.
Evet.
Buyurun.
Ah.
Getir. Çalış köle.
Bak şimdi bundan ilk almada yapamazdım ama şimdi alacağım.
Bak şimdi. Şunu al kenarı koy. Bundan dolayı yapamıyorsan. Allah. <gasps> Fatma abla ben elimden yıkayacağım senin örtüleri.
Beyaz örtü. Örtü battı.
<laughs> Dayak yemeden biz kaçalım.
Kız sakın omuza düşüreyim deme.
Esma buradan şöyle bir bıçak batırmasaydı oraya her şey çok daha güzel olacaktı.
Şimdi yapabiliriz ben.
Tamam.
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 Daha ben bulaşmıyorum. Fatma abla o kirletiyor bak bundan <laughs> sonra kirletiyor.
Burada videomuzu sonlandıralım. Tadına bakarız.
Tamam.
Videoyu bitiririz. Arkadaşlar burada videomuzu sonlandırıyoruz. Esma'ya nice sağlıklı, mutlu, huzurlu bir ömür diliyoruz. İnşallah sevdikleriyle, ailesiyle birlikte.
Amin. Yani bize benden bahsediyor sevdiği derken.
Evet, sen veda edebilirsin kızım buradan. İkiniz birlikte veda edin isterseniz.
Gel.
Sonra pastanızı yersiniz.
Tabii ki.
Gel. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Seni
Beni ayrı öpüyor bu kız ya. Beni çok seviyor.
ekrandaki diğer videolarda görüşürüz. Bay bay. Bay bay.